Bilyalı Araba Yarışı. Alo, alo Özgür, evde misin?
Hayır Mustafa, dışarıdayım. Ne oldu?
He, ben evdesindir diye evi aradım. Tamam o zaman görüşürüz.
Ne oldu Mustafa, ne diyeceksin?
He, ne çabuk eve geçtin Özgür. Dur ben geliyorum hemen. Bekle.
Allah seni Mustafa. Tamam bekliyorum.
Tek kaş oğlum, al şu kutuyu arkamdan gel.
Abi sürekli kaldıramayacağım şeyler söylüyorsun bana. Ayıp ediyorsun valla.
<laughs> Oğlum tek kaş, bana böyle kelime oyunları yapma.
Ha? Abi bir el atsan bari.
Bugün hacı dedelerde toplanacağız tek kaş. Sanılanlardan sonra iyi çocuklar gibi gözükmek için birkaç parça bir şeyler götürmemiz gerek.
İyi de Cemal abi. Bisküvi götürseydik. Yanına da ayrılmaz ikili süt götürürdük. Ne güzel.
Adamı hasta etme tek kaş. Sapasağlam maşallah hacı dede. Ne sütü ne bisküvisi.
Ama olan bana oluyor Cemal abi.
<laughs> Vallahi tek kaş. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Kapıda benim yanımda yancı olmak isteyenler kuyruk oluşturmuş durumda. Senden tek farkları iki kaşlı olmaları. <laughs> Şey amca, siz neden kuyruktaydınız acaba? Birini mi bekliyorsunuz yani?
Yok evlat, kuyruk vardı ben de girdim. Kuyruk varsa bir şey vardır dedim kendi kendime. Sağ olsun çocuklar da siz yaşlısınız amca, buyurun öne geçin dediler. E ne olacak şimdi? Ne oldu o kadar bekledik?
Ha? Tek kaş dur, ben sana yardım edeyim. Hemen tüyelim buradan. <laughs>
Evlat, saatli takvimin iki yaprağını burada yırttım. Önün arkasını okumaktan daraldım.
Ha?
Ha? Anne, ben hacı dedelere iniyorum.
Bekle de yaptığım çöreklerden vereyim oğlum.
Tamam anne.
Alexandra, Lolita, Osvaldo.
Şey, öyle biri yok burada maalesef.
Ayas benim teyzeoğlu. Sana Alo'nun uzununu söyledim oğlum.
Ha, Özgür abi, sesini alamadım. Vay Özgür abi, ne güzel şeyler öğreniyorsun öyle.
Tabii teyzeoğlu, eski Özgür yok artık karşınızda. Her gün yeni bir şeyler öğreneceğim bundan sonra. Hadi görüşürüz teyzeoğlu.
Görüşürüz Özgür abi. Hacı dedeye beraber gidelim diye neye demedin?
Sormadı ki teyzeoğlu.
Niye sorsun ki Özgür? Niye aradığını söylemeden görüşürüz deyip kapadın.
Hay Allah, doğru teyzeoğlu.
He? Alo Özgür abi, sen niye aramıştın beni?
Hu Hacı dede.
<laughs> Oho, çocuklar gelin bakayım, içeri girin.
<laughs> Oo teyzeoğulları hoş geldiniz. Niye geç kaldınız bakayım?
Annem çörek yaptı Cemal abi. Hacı dedeyi getirdim. Buyurun Hacı dede, afiyet olsun.
Sağ olasınız Ayaz, annenin ellerine sağlık.
Hı?
Cemal sen neyin peşindesin?
Ne yapıyorsun burada?
Sevginin peşindeyim Özgür kardeş. <laughs> Güneş tenimizi toprak rengine kavururken meğerse aşırı sıcaktan yüreğimiz yanmış be birbirimize Özgür kardeş.
Tek kaş kes artık, Hacı dede geliyor.
Bağlaman çok güzelmiş Hacı dede.
Sağ olasın yavrum. Eh, iyidir işte. İstendiği, istediğinde gelip çalabilirsin. <laughs>
Teşekkürler Hacı dede.
Tek kaş teller elinde kalmadan bırak şunu. Buradaki her şeyin antika değeri var. Sağa sola dokunup da bizi yakma, gözünü seveyim.
Evet çocuklar, bugün burada toplanmamızın nedeni bin dokuz yüz on dört Umur-u Şarkiye Dairesi'nin ya da sizin bildiğiniz adla Teşkilat-ı Mahsusa'nın kuruluş yıl dönümünde bin dokuz yüz on dört Umur-u Şarkiye Dairesi'nin...
Ehe. He. Ayaz, Hacı dede dur dur. Annem hava kararmadan önce eve gel dedi. <coughs> Şey Hacı dede, bizi niye çağırmıştın acaba?
Ha, tabii evlat, kusura bakmayın, yaşlılık hali işte. Ara sıra dalıp gidiyorum eskilere. <laughs>
Önemli değil Hacı dede. Hava kararsa da bizim zamanımız var. Devam et. Çocuk muyuz biz hava kararmadan evde olalım? <laughs>
Cemal!
Çocuklar, geçenlerde Ayaz'a verdiğim kapak oyununu güzel bir geri dönüşüm fikriyle işe yararlı bir hale getirdiğiniz için çok mutlu oldum.
Cemal abiyle tek kaş sağ olsun Hacı dede. O kadar çok çalıştılar ki turnuvaya katılım gerçekten çok fazlaydı. Bir biz yoktuk valla. <laughs>
İşte bu yüzden sandıkta kalmış bizim zamanımızdan bir oyunu daha sizinle paylaşmam gerektiğini düşündüm.
Abi sandıkta kalmış derken eskide kalmış diyor sandım. Gerçekten sandıkta kalmış oyun.
Tek kaş sus oğlum. Oyunu çok iyi öğrenmeliyiz ki açığı bulalım.
İşte çocuklar, bilyalı mevsimi ilk yarışıyla açılsın.
Bilyalı yarışları mı?
Bilyalı yarışları mı? Bilyalı yarışları mı?
Mustafa sen de söyle de ben en son söyleyeceğim.
Tamam Cemal. Bilyalı yarışları mı?
Hacı dede pardon bir şey soracaktım da bilyalı yarışları mı?
Evet çocuklar, evet. Şaşırdınız değil mi? Şimdi size bilyalı nasıl yapılır anlatıyorum.
Önce dikdörtgen oturup ayaklarınızı da sığdırabileceğimiz bir sunta levha lazım. Suntanın altına tekerlekler yerine takacağımız bilyaları yani rulmanları yerleştirebilmek için öne ve arkaya birer sağlam tahta direk çiviliyoruz. Direksiyonun sağa sola dönmesi için ön tarafa tam ortadan bir çivi çakıyoruz. Ve iki yandan çevirmek için yani direksiyon olsun diye ip bağlıyoruz. Bilyaların çıkmaması için rulmanların dışına çivilerle çıkıntı, segman atıyoruz. Dikkat edin yoksa tekerlekler fırlar gider maazallah çocuklar. <laughs> Bazıları tornet de derler bu oyuna biliyor musunuz çocuklar? Çocuklar? Çocuklar!
Cemal abi düz bir yer bulamadın mı? <laughs> Biz o yokuş çıkana kadar akşam olur abi.
Tek kayış arkamızda motor mu var? Yokuş aşağı kaptıracağız işte.
Ayaz sen yine de dikkat et teyzeoğlu. Şimdi bu Cemal kim bilir nasıl bir iyilik yapmıştır. Sen merak etme Mustafa abi. Hacı dedenin anlattığına göre bir tek bilyalar. Yani bu tekerlekler çıkarsa tehlikeli olabilir. Onlar da sapasağlam.
Evet teyzeoğlu, her şey kontrol altında. Ben dün gece bilyalı koynumda uyudum. Cemal yaklaşamasın diye.
Gerçekten bunu yaptın yani Özgür.
Hı?
Hadi Ayaz, hazırsan arkama takıl. Yavaş yavaş beni izle. Seni bitiş çizgisine götüreceğim. <laughs> İstersen Özgür'le Mustafa'ya ver.
Göreceğiz Cemal.
Abilerin yarışsın. Sen istersen bak oradan yavrum he. <laughs>
Hadi beyler hazırsınız sayıyorum.
Ben de, ben de seni Mustafa'cığım. Seni sevdiğimce sayıyorum.
Üç,
İyi, Cemal'i yenmek çok güç.
iki,
Cemal'in aklında hep tilki.
bir, başla.
Mustafa oğlum ya, bir başla diye niye hızlı sayıyorsun? Bir şey uyduramadım senin yüzünden.
Cemal baksana. Çamura yatma sonradan oğlum. Ayaz uçtu bile.
Gideriz be Özgürcüğüm. Ne acelemiz var ki? Koştur koştur nereye dek? Ana!
Cemal yarış başlığı bayağı uçunca bu artistliği boşuna yapmaz Özgür. Burada beklediyse bir planı var. Bak demedi deme. Kesin bir iyilik yaptı yine.
Bu hızda teyze oğluna bir şey olmasın ya bari.
<laughs> Ana! <laughs> Ana! <laughs>
Hmm.
Hey teyze, çekil çekil.
Ay ben böyle bir şey görmedim valla. İnsanın üzerine üzerine sürüyorlar bu çocuklar.
Çekil teyze. Çekil çekil, fren yok fren yok.
Ay bir daha bahçeye top atarsanız var ya, keserim o topunuzu. Ne topu ya? Top mu oynuyorlar ki? Top nereden çıktı? Aa!
Aa! Aa! Cemal abinin yaptığı bu hile kötü bir kazayla sonuçlanmadı diye avunmuştuk ama özellikle Özgür abinin sabrı tükenmişti. Bu arada annem yara bantlarını görmeden içeri girmeyi başardım.
Ayaz, oğlum bir yardım et de perdeleri yerine takalım birlikte.